Herkese merhabalar. Sizlere harika bir kurabiye tarifimle geldim. Kavala kurabiyesi lezzetiyle muazzam bir kurabiye. Bir su bardağı çiğ bademi iri olacak şekilde doğrayıp bir tavaya alalım. Önce güzelce kavuralım. Daha sonra üzerine bir su bardağı unu da ekleyip unumuz pembeleşene kadar kavuralım ve soğuması için bir kenar alalım. Yoğurma kabımıza iki yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekerimizi ve kavurduğumuz unlu bademli karışımı ekleyelim. Üzerine bir pakette şekerli vanilyamızı ekleyelim. iki buçuk su bardağı unu ekleyelim. Yumuşak bir hamur elde edelim. Ve hamurumuzdan böyle büyük parçalar kopararak yayvanlaştıralım elimizde. Bir çay bardağı yardımı ile ay şekli verelim ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizelim. yüz yetmiş derecede pembeleşene kadar kızartalım. Soğuyan kurabiyelerimizi pudra şekerine bulayıp kenara alalım. Ee, ve istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.